Şimdi de sırada çok önemli bir dosya haberimiz var. Arkadaşımız Şahin Karakaya, Rusya Federasyonu'na bağlı orduda Korgeneral görevinde olan Türk asıllı Talat Enveroviç Çetin'le konuştu. Korgeneral gerçekten çok önemli açıklamalar yaptı. Odak noktasına hep beraber izliyoruz.
Allahu Ekber! Allah!
Rusya Federasyonu Ulusal Güvenlik Akademisi Dış Ekonomik İlişkiler Başkan Yardımcısı Türk asıllı Korgeneral Talat Enver Çetin, Türkiye-Rusya ilişkilerine dair çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Yardım dilememesi, ilişkilerin başlaması. Ondan sonra kendisine Rusya girdi diye bir soru. Şimdi maalesef dünyadaki ekonomi uçak kazasından sonra ki bunu biz yol kazası olarak nitelendirdik. Kazadan sonra Türk tarafının sürekli kuzeye doğru çıkan bir uçak olduğunu, bunun defalarca uyarıldığını, kendisine Rusça, İngilizce uyarılar yapıldığını söylemesine rağmen Rus uçağının ve sağ kalan pilottan da alınan bilgiye göre maalesef Rus pilot hiçbir şey işitmemiştir. Yani Türk tarafının uyarı yaptığı samimiyetine inanılmak lazım ama Rus tarafının da hiçbir şey duymadığını herkesin bilmesi lazım. Rus duymadılar.
Rus pilotları hiçbir şey duymadı diyorlar.
Duymadılar. Uyarı olmadı. Duymamak demek bize uyarı yapılmadı anlamına geliyor.
Ruslar sınır ihlali yaptığını kabul ediyorlar mı? Yani Rus jetlerinin.
Yani bildiğiniz gibi olaydan kısa bir süre önce böyle bir şey olmuştu. Hatta bunun üzerine Türkiye'nin fevkalade hassasiyet göstermesinden sonra bizzat Devlet Başkanı Sayın Putin ferdi olarak özür dilemişti hatırlarsanız olaydan 2 hafta önce ya da işte kısa bir süre önce. Rusya'nın girmesinde iki önemli etken vardı meseleye dahil olmasında. Birincisi Suriye ile ilişkinin Sovyetler Birliği'nden yıllarından beri olması ve orada bulunan Rus Tartus deniz üssü. Ama sonrasında da içeride şöyle bir sorun vardı ki ciddi sayıda eski Sovyetler Birliği vatandaşı DAEŞ saflarına geçip savaşıyorlardı. Hala da savaşıyorlar. Bu sayının endişe verici rakamlara ulaşıyor olması Rusya'nın bu işi dahil olmasındaki ikinci sebeplerden biriydi.
DAEŞ'le mücadele adı altında. Bilmiyorum Ruslar bunu bu şekilde mi kabul ediyorlar? Masum sivillerin öldürülmesini tabii devletler biz terörle mücadele ediyoruz, DAEŞ'le mücadele ediyoruz diye açıklayabilirler ama halk gerçekten Rus devletinin, Rusya'nın Suriye'de DAEŞ'le mücadele ettiğini mi düşünüyor?
Gerçekten öyle düşünüyor. Çünkü gerçekten de öyle. İktidar Asad'ın daveti üzerine gelmişti Rusya ve onun verdiği haritaları kullanıyordu. O haritalarda Asad da kendine karşı olan herkesi düşman gözüyle gördüğü için orada hiç günahı olmayan, terörist de olmayan Türkmenler, Bayırbucak Türkmenleri de maalesef
O bombardımandan maalesef.
maruz kalmış olabilirler. Ama burada Rusya'nın özellikle Türkmen bombalamak gibi bir iddiası olamaz yani.
Rusya ile oluşturulmak istenen, oluşturulan krizde dış güçlerin kesin dahli var. Şüphe değil, bu kesin. Çünkü küçük bir analiz yaptığımızda görüyoruz ki olaydan bir hafta önce zirvede, Antalya'daki zirvede hem ikili ilişkiler, devlet başkanları arasındaki ikili ilişkiler en yüksek seviyeye çıkmıştı. Hem de iki ülke arasındaki daha önce konulmuş olan 2023'e kadar 100 milyar dolar karşılıklı ticaret hedefine doğru dünyadaki ekonomik krize rağmen, Rusya'ya yapılan Avrupa tarafından yaptırımlara rağmen süratle ilerliyordu.
Evet.
Hatta gördük ki Türkiye bunca ilişkiye rağmen Avrupa'daki ortaklarını ya da Avrupa'daki ticari işbirliklerine rağmen, onların kızmalarına, uyarılarına rağmen Rusya'ya yaptırıma dahil olmadı.
Evet.
Türkiye yaptırımlara rağmen Rusya ile ilişkileri yapmaya devam etti. Dost gibi davrandı, dostluğunu gösterdi. Dolayısıyla bu dostluğu bozmak, bu kendileri için endişe verici ilerleyen Rus-Türk ilişkisini durdurmak onlar için bir misyondu. Türkiye kendisinin de bizzat üzüntü duyduğu, hatta ızdırap duyduğu, devlet başkanının ağzından ızdırap duyduk diye açıkladığı kazadan özür dilerse Rusya ile ilişkiler hemen eskiye döner. Çünkü Rusya için de Türkiye ile ilişkileri bozmak kendisinin de onlarca zararının, Rus halkının da son derece üzüntülerle karşıladığı bir olay. Daha doğrusu Türkiye ile ilişkilerin bozulması Rusları sevindirici bir hareket değil. Sayın Devlet Başkanı'nın Rusya ziyaretlerinde özellikle Sayın Putin'e bizi de Şangay İşbirliği Örgütü'ne alın
Evet, evet, evet.
sözü çok ciddi bir sözdü. Ciddi bir teklifti. Türkiye'nin 50 yıldır kapıda beklediği Avrupa Birliği'nden kopup da hatta NATO'dan çıkarsa bir gün korkusu herhalde bu muhatapları çok korkuttu.
Evet.
Hani Türkiye'nin elimizden gidiyor. Türkiye nereye gidiyor? Türkiye Devlet Başkanı Şangay İşbirliği Örgütü'ne girmek istiyor. Ondan sonraki süreçte ilişki hep artıya doğru ilerliyor. Dikkat ederseniz Hindistan'la, Doğu'yla, özellikle Rusya'yla sürekli bir yakınlaşma, sürekli bir ekonomik seviyeyi yükseltme, dostluk ilerliyor.
Evet, evet.
Bu durum kesinlikle bu ilişkiden zarar görenleri korkuttu. FSB ya da işte Rus İstihbarat Teşkilatı Rusya ekonomisinin, Rusya politikasının, ekonomik politikasının aleyhinde işler yapmaz. Çünkü bu bir devlet yapısı. Başka ülkelerde cinayet işlemek, operasyon yapmak gibi niyetleri olduğunu düşünmüyorum. Neden düşünmüyorum? Çünkü Rusya saldırgan bir ülke değildir. Türkiye de değil. O yüzden birbirlerine çok benziyorlar. Yani Türkiye'nin de Rusya'nın da başka ülkelerin iç işlerine karışmak, iç işlerinde savaş çıkarmak, iç işlerinde çeşitli sosyal, ekonomik, siyasi krizler çıkartmak gibi bir misyonu yok. Bu misyonun sahibi başkası. Başka birileri özellikle başka ülkeler için masalar kurmuş.
Nasıl karıştırırım, nasıl yaparım diye düşünüyor. O yüzden Türkiye'de veya dünyanın diğer yerlerinde işlenen cinayetlerin direkt Rusya ile ilişkisi olduğunu düşünmüyorum. Türkiye'ye yerleşmiş olan Kafkas kökenli Rus vatandaşlarının, Çeçenler gibi, Çerkesler gibi, diğerleri gibi Rus devleti tarafından takip edilip de böyle bir şeye maruz kalması planını ortaya çıkarmaz. Ben bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Ermenistan'la Rusya arasında bir anlaşma var.
Evet.
Sınır anlaşması vesaire var. Yani Ermenistan sürekli Rus yardımını talep ediyor. Kendisinin doğuda Azerbaycan, batıda Türkiye, güneyde İran tarafından kuşatılmış olduğunu düşünüyor.
Evet, evet.
Bundan dolayı kendi iç güvenliğinden dolayı sürekli yardım istiyor.
Evet.
Ve çeşitli anlaşmalarla yardım alıyor. Bu olayın da gene Rus-Türk ilişkilerinin en kötü olduğu zamanda yeniden alevlenmesi, gene manidar dediğimiz Türkçe, yani zamanlaması başkalarının düğme basmasıyla olmuş olduğunu gösteriyor.
Olması. Evet. Evet. Orada Rusya Ermeni kartını açmış olamaz diyorsunuz.
Açmadı, Rusya Ermeni kartını açmadı ama başkaları Suriye'de savaştıramadıkları Rusya ile Türkiye'yi Kafkasya'da savaştırmak isteyebilir.
Evet.
Çünkü Türkiye dost ve kardeş ülke saydığı iki millet, iki devlet bir millet saydığı Azerbaycan'ın bu saldırıya maruz kalmasına seyirci kalmayacaktır. Bir anda Güney Kafkasya'nın da yangının başlatılması sanki Rusya ile Türkiye'yi Suriye'de savaştıramayanlar Kafkasya'da, Güney Kafkasya'da savaş başlatmak istiyorlar gibi bir anlam çıkarıyor.
Kafkasya'ya çekmek istiyorlar diyorsunuz.
Rusya'ya yapılan, Avrupa'dan yapılan yaptırımlardan önce, yani bu petrol fiyatlarının kasıtlı düşürülmesi operasyonundan önce Türkiye ile Rusya arasında 2023 yılına kadar karşılıklı ticareti 100 milyar dolara çıkarmak gibi iki devlet başkanı arasında bir konulmuş hedef vardı.
Müthiş bir rakam.
Tabii ki bu rakam bu iki devlet başkanı arasındaki samimi ilişki nasıl başkalarını korkuttuysa ekonomik ilişkinin bu boyuta varması da başkalarını korkuttu. Gerçekten de 37-40 milyar dolarlara yükselmişti. Ki bunun 7-8 milyar doları Türkiye'den Rusya'ya, 30 milyar doları Rusya'dan Türkiye'ydi.
Evet.
Türkiye üreten, Türkiye üretmeyi seven bir ülke olduğu için bu hedefe ulaşmak mümkündü.
Arkadaşımız Şahin Karakaya gerçekten çok önemli bir röportaja imza atmış. Bu röportajın, bu açıklamaların yansımalarını da önümüzdeki günlerde bekleyip göreceğiz. Sevgili seyirciler, Odak Noktası